Dünya üzerinde halen keşfedilmemiş birçok hayvan türü mevcuttur. Bilim adamları gün geçtikçe yeni canlılar, yeni varlıklar keşfetmekte. Bugünkü videomuzda dünya üzerinde keşfedilmiş en esrarengiz 10 hayvanı inceleyeceğiz. Bize destek vermek için videoya beğeni atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. 10 numara Tersiyer. Dünya üzerinde binlerce ilginç hayvan bulunmakta. Bunlardan bir tanesi olan tersiyer, Güneydoğu Asya'da yaşamaktadır. Boyları ortalama 9 ila 16 santim arasında değişmektedir. Kuyruk boyları kendi boylarının iki katı kadar olabilmekte. Yani yaklaşık 13 ila 28 santim aralığındadır. Vücut boy oranına göre bacakları en uzun olan maymun türü olma özelliğine sahiptirler. Tırmanma becerileri çok iyidir. Tıpkı koalalar gibi ağacı tutunup asılı kalabilirler. 9 numara Çamur zıpzıpı. Kendisi bir balık türü fakat karada gezebilen bir balıktır. Hayatı çoğunlukla suda değil de karada geçmektedir. Karada sürüne sürüne hareket etmektedirler. Batı ve Doğu Afrika'da Japonya, Çin, Avustralya, Hindistan, Madagaskar gibi ülkeler başta olmak üzere dünyanın birçok yerinde yaşamlarını sürdürebiliyorlar. 8 numara Proboscis maymunu. Güneydoğu Asya'daki Borneo adasında bulunan endemik bir tür olan bu maymun türü burnunun yapısıyla dikkat çeker. Erkekleri 66 ila 72 santim arasında boya ve 30 kilogram ağırlığa sahipken dişileri en fazla 62 santim boy ve 15 kilogram ağırlığa ulaşabilirler. Küçük aileler halinde yaşarlar. Baba, anne ve çocuklar gibi. Genellikle sahil kenarlarında dolaşırlar.
7 numara Cape Yağmur Kurbağası. Bilinen yağmur kurbağalarının en büyüğü ve en yaygınıdır. Yetişkin kurbağalar 45 cm uzunluğa kadar ulaşabilirler. Güney Afrika'ya özgü olan bu hayvan yer altında yaşar ve yağmur yağmadan önce ortaya çıkarlar. Solucan ve küçük böcekler ile beslenebilirler. Bu kurbağalar kesinlikle yüzemezler ve suya düştükleri zaman boğularak can verirler. 6 numara Aksolotl. Kaplan semenderi gruplarındandır. Kertenkele ve semenderlerle akrabadırlar. Fakat başkalaşım geçirdikleri için karada yaşayamazlar. Yaklaşık 1,5 ila 2 yaşında erişkin olurlar ve ömürleri ortalama 15 yıl kadardır. Uzunlukları maksimum 30 santime kadar uzayabilir. Göz kapakları bulunmamaktadır. Meksika'daki Chalo Gölü'nde ve Meksika'nın dağ göllerinde yaşamlarını sürdürürler. 5 numara Mantis Karidesi. Mantis karidesleri attıkları yumruklar ile tanınırlar. Avlarını yumruk atarak avlarlar. Boylarına göre dünyanın en güçlü yumruğu olarak bilinirler. Yumruğun hızı o kadar güçlüdür ki anlık olarak yumruğun etrafındaki suyu buharlaştırabilirler. Bu yumruğun gücü sadece birkaç milisaniyeliğine korunabilir. Yoksa hiçbir kas bu şiddeti koruyacak kadar güçlü değildir. 4 numara Balonlu Fok. Sadece Kuzey Atlantik'in bir kısmında yaşamaktadırlar. Burunlarının olduğu bölgede suyun altında şişirip inen bir yapısında organ bulunur. Foklar ortalama 3 metre boya ve 400 kilogram ağırlığa sahiptirler. Vücut renkleri kül grisi, siyah lekeli, yavrularında sırt kısmı mavi gri, yeşil, karnında ve kenarlarında beyazımsı sarı gridir.
3 numara Kırmızı Dudaklı Yarasa Balığı. En fazla Coco Adası'nın Galapagos Adası civarında görülürler. Bu balık 4 yüzgecini de ayak gibi kullanarak suyun tabanında yürüyebilir. Yürümek için kullandığı yüzgeci, tuhaf görünümlü burnu ve kırmızı rujlu ağzıyla oldukça ilginç bir balık türüdür. Dünya üzerinde bilinen 4 yüzgecini yürümek için kullanan tek balık türüdür. 2 numara Brezilya Gezgin Örümceği. Büyük, kahverengi, kıllı ve evlere girip ayakkabı ve giyeceklerin arasında gezinmeyi seven gezgin örümceği dünyanın en zehirli örümceklerinden birisidir. Sinirlendirdiğimiz takdirde sizi defalarca ısırabilir. Çoğunlukla Brezilya, Costa Rica, Arjantin'de yaşadıkları görülmüştür. Zehirleri bir insanı 2 saat içerisinde öldürebilmektedir. 1 numara Kutu Denizanası. Denizlerin zehirli kralı olarak bilinen kutu denizanası, dünyanın en zehirli 3. hayvanı olma özelliğine sahiptir. Deniz analarında göz ve beyin bulunmamaktadır. %95'leri sudur. Fakat durum kutu deniz anaları için aynı değildir. İsimlerinden de anlaşılabileceği üzere kutu şeklinde ve her bir taraflarında 6'şar göz ve toplam 24 göze sahiptirler.